Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Can Meşe, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şu an Niksar hayvan pazarındayız. Büyükbaş hayvan pazarındayız arkadaşlar. Hava daha aydınlanmadı. Ee, birazdan muhtemelen aydınlanacak. Ben bu karanlığı da göstermek istedim. Aşırı bir yoğunluk var. Şimdi iç kısımlara doğru geçiş yapacağız. Ee, bakalım piyasa nasıl, nedir, ne değildir. Çok merak ediyordum. Ee, bakacağım şimdi yani bir de birkaç kişiyle de öyle konuşmaya çalışacağım. Nasıl gidiyor işler? Bu son zamlardan sonra ne yaptılar, ne ettiler? Çok merak ediyorum açıkçası. Ee, benimle beraber aynı kaderi paylaşıyorlar mı yoksa kazanıyorlar mı? Ee, göreceğiz. Şimdi iç kısımlara doğru dalıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gün epeyce ağardı. Şimdi pazarlıklar bayağı bir sıkılaşmaya başladı. İnek az, buzağı çok ee, ama piyasa güzel. Kaç? Yedişer lira. Hey maşallah. Ya piyasa böyle arkadaşlar. Şuradaki ee, şu danaya, arkadaşın yanındaki danaya sekiz bin lira istiyor. yedi iki yüz elli veriyorlar. Sabahtan beri burada bir ummalı bir pazarlıklar söz konusu. Arkadaşımız sayıyor. Aldılar galiba. Biz diğer tarafı çekerken pazarlık, pazarlık bitti. Ama piyasa güzel gibi. Ne var?
Ama gebe olduğu belli bak. İnekte şey yok.
Şöyle bir gezinti yapalım arkadaşlar sizinle. Şöyle bir diyorum, turlayalım bakalım. Tokat Niksar hayvan pazarındayız arkadaşlar. Dayı aldı götürüyor.
Burada da bir pazarlık söz konusu.
Oğlum ben bir dakika dinliyorum.
Ne oldu? Turan hocam.
Yok hocam çok ya. Ben Osman'ı kırmıyorum çok ya. Sen mi veriyorsun? Ben vereyim.
Turan hocam.
Yok abi. yüz lirayı ben vereyim abi. Adam da yüz lira mazot parası alır. Sen yüz lira yürü. Lan az dur az dur. Bir torunumu hatırla Sivas'ta canım feda ya. Sivas bak. Türklere eh. Ha sen diyorsun. Turgay abi niye aldın ya? Sivas'ların borcu varsa ödeyeyim lan. Abi ben olmayaydım sekizden aşağı alamıyordum. Türkleri sevmiyorum daha.
Hocam pazar nasıl?
Pazar canlı görmüyor musunuz?
Güzel değil mi?
He he güzel.
Fiyatlar uygun.
Fiyatlar uygun uygun.
Alıcı mı memnun, satıcı mı memnun?
İkisi de ortak aynı yerde. Alınıyor satılıyor, alınıyor satılıyor gidiyor. İnekler.
İyi, böyle devam eder mi, düşer mi peki? Nasıl?
Yok şu anda bir, bir ay böyle gider. Bir ay sonra ayrılır.
Gider. Bu peki yeni açıldığı için mi böyle piyasa biraz iyi yoksa?
Yok yok. Dolar yükseldiği için.
Ha, anladım.
Dolar yükseldiği için.
İyi bakalım hocam. Hadi kolay gelsin, pazar ola. <laughs> Az önce konuşanımız arkadaşlar aslında bizim bölgemizin e, kasaplarından Turan Hoca. Kendisi sürekli alsat içerisinde de aynı zamanda piyasayı yakından takip edenler. Burada da ummalı bir pazarlık var galiba.
Buçuk diyorum diyor.
Buna. Dişi mi erkek mi?
Altı buçuk diyorum.
Altı buçuk. <laughs> Evet arkadaşlar, altı bin beş yüz liralık buzağı.
Tamam bana atabilecek. Yok. Yok abi. Yedi sekiz yüz yediye çıktı.
Ya şöyle Yok abi inat değil ya, ben Allah Allah.
Kardeşine bile mal vermiyorsun ya, yapma şunu.
Abi bugün veremem.
Niye veremiyorsun?
Yine yine pazar
Buraya gel.
İsmail abi sen var İsmail abi.
Adam on beş verdi. On beş buçuk yaptık ağzını açtı.
Altı buçuk. Ya desene abi. Niye ya?
Yine danayla on beş buçuk verin.
Kardeşim.
Yakın gel.
Hangisi ya?
Buradayım abi. Savaş kaç paraymış şimdilik?
on beş mi diyor?
on beş buçuk diyor.
Ya bitti onun pazarlığı.
Babam burada olsun depeler seni bak.
Abi. Emre çekiyor. Bana harcaşı diyor.
Sen gel hele.
Ya ben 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 kardeşime pazarlık yap.
Gel sen gel buraya gel. Yapma.
Oğlum en son on altıya bıraktı. Çocuk on altı dedi. Al götür dedim. on beş buçuk. Al götür diyorum sana. Hayır. Oğlum benim bak. Dur. İhtiyacın olmasa sana ben
İhtiyacın
varsa ihtiyacın varsa abi ya. Yok ihtiyacım var.
Ya benim amcam ben iki yüz elli beş yüz
Yok ya. Bir de sana aldım. Hangisi?
Yok abi o ben diyemem. Diyemem oğlum diyemem. Vallahi diyemem. Yok abi.
Tamam tamam.
Oğlum al götür gel.
Ben de götürüyorum.
Ne oldu kızım, ne oldu?
Ulan kardeş tamam da.
Çek motoru çek. Çek çek.
Diyemem.
Yok diyor. Şahin abi şu, şu paranı bir al gel.
Ha para evde verir.
İnan motora çekeyim.
Bu mu?
Hayırlı uğurlu olsun usta.
Al bu başı, başı hayırlı olsun kardeşim abi. Güle güle hayırlı olsun.
Maşallah güzel çantası.
Genç.
Abi ne zaman? Diyemem ya. Abi diyemem. Dedi. Var be. Kardeş yok. Başkası yedi buçuk ya. Yok abi. Sen vereceğiz Allah. Neyse abi beni fazla yorma. Dört ver verirsem yine bari.
Arkadaşlar bir pazarlığa daha denk geldik. Ah. Bu hanımefendi gitti yedi buçuk liraya. Geç kaldık biraz, çekemedik ama. Satıldı mı abi? Hayırlı uğurlu olsun. Dur. Gel.
O zaman yetmiş yedi buçuk mu yapıyoruz? yetmiş sekiz mi? altmış sekiz. Yok altmış sekiz. altmış sekize erken abi. altmış sekiz, otuz sekiz.
Düve satıldı arkadaşlar yedi buçuk liraya. Güzel et tutar hayvan. Ben ineklerimin hepsini buraya yekpare getirmiş olsaydım ee, danalarla beraber şu an satılacağına eminim. Yani en az iki üç tane herhalde geriye götürürdük kalırsa. Çünkü öyle görmüş olduğunuz gibi tek parça e, mal yok piyasada arkadaşlar. Bayağı da yüksek fiyatlarda. Dün akşam da satış yaptık. Bu akşam videosunu çekeceğiz arkadaşıma e, bir inek bir de dana verdim on beş bin liraya. Bu akşam götürecekler. Onun da videosunu sizlere çekeceğim. Muhtemelen bu video daha önce girer. Biz ee, yanlış hatırlamıyorum iki bin on sekizdeydi. Buraya geldiğimizde arkadaşlar burada bu pazarda her köşede birileri para sayıyordu. O zaman çok hızlıydı inek piyasası. Deli gibi para ediyordu. İnek hepsinden değerliydi. Süt yemi ucuz, inek pahalı, traktör ucuz, tohum ucuz. Fakat şimdi bu saydıklarımın hepsi pahalı. İnekler para etmiyordu. Bugün de ikinci haftası pazarın açılışının. Ve arkadaş gibi herkes bir köşede patır patır para sayıyordu. Biz tek kalemde yüz on sekiz bin lira, yüz on yüz on sekiz bin lira civarında para verdik burada. sekiz tane ineğe.
Bir tarafta ısınanlar.
On ikişer buçuk lira. Hayırlı olsun. Ha. Hayırlı olsun. Ha şu, e, şu danayı niye almıyor? O dana kötü dana değil. Yok almam. Ekmeği pişirdiler, pişirdiler yiyemediler onu. Sen ye. Yok abi yok. Hiçbir sıkıntı yok. Hayır için. Avusturya'dan gelen ineklerin İthal dana abi onlar. Avusturya'dan gelen ineklerin danası. Avusturya'dan gelen ineklerin danaları abi. Baksana. Çek abi çek. Tohumluk, tohumluk. Çek. Onun yapı yapı. Anasın, anasının karnında gelme dana o. Başka nerede geliyordu? Yok anasının, e, Avusturya'dan anasının karnında gelmiş. Ver.
Bakalım bunu alacak galiba abi arkadaşlar.
O ta Avustralya'dan anasının karnında gelme. Avustralya'dan anasının karnında gelme. Yok abi varsa bak. Kurban oldum. Kurban oldum. Ben ne diyorum? İşte onunla bunu bir mi tutuyor? Şu dana dört aylık. Abi dört aylık. Abi dört aylık dana. Bu danayla bu dana bir mi abi? Ya dördünü, dördünü bir al abi. Dördünü, dördünü bir dedi. Nesine değil. Gel bak bakayım bu taraftan bak. Nasıl değil? Bu dana mı sinek? Bu da. Bu da. Altmış abi altmış. Baş baş reşadiye.
Keser yersin ya.
Boş ver, o Türkiye'ye gelince Türk olmuş.
Vallahi.
Burada nihayetlenmedi arkadaşlar. Pazarlıkta kaldı. O nasıl bir çanta ya? Ya bu işi sevmiyorum arkadaşlar. Pazara gelecek diye sağmıyorlar hayvanların göğüslerini, sütlerini. O da sıkıntı oluyor. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş çıkış yapıyoruz. Piyasa gayet de güzel şu an. Sağ olsun bize, biz iyi ki de, demek ki her şeyde bir kısmet vardır derler ya arkadaşlar. Danaların hepsini biz bir de kurban vadeli kırk sekize vermiştik, almamıştı arkadaşımız. Şu an o danaları ben buraya getirsem elli beş altmış liradan aşağı vermem. İmkanı yok, vermem. İyi ki de gelmişiz. Pazar çok güzel.
Ya Orhan neredesin ki sen ya? Buyur abi.
Herkes rızkının peşinde burada. Her yerde birileri birbiriyle tokalaşıyor. Alan var, konuşan var.
O da veriyor zaten. Adam onu ayırdı, tek sattı. Dediydim ya Şener. On numara damızlık değil.
Hangisi o?
Ha, orada vardı ya Can.
Şu önümüzdeki değil mi? yedi bin üç yüz liraya bu gitti.
Öp. Öp beni sev.
Gel gel sen gel. Gel gel.
Şey. Hangi kanal abi?
Can Meşe YouTube'dayım. Efendim? Gidelim. Camışa bakar mısınız arkadaşlar? Kömüş. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.